Merhaba sevgili 11'ler, iyi pazarlar hepinize. Bugün kuantum sayılarından bahsedeceğim. Zaten 2025 kuantum yılıydı. Belki bununla ilgili kitaplar okumuşsunuzdur. Kuantum bilgisayarlar hakkında, kuantumla ilgili değişik kitaplar çıktı bu sene bayağı, onları okuyup inceleyebilirsiniz. Bugün 4 tipi var bunların. Çekirdek etrafında bir elektron 4 kuantum sayısıyla belirleniyor. Şimdi bunları tek tek anlatalım ve örnekler verelim. Örneğin birincisi baş kuantum sayısı N, çekirdeğe olan uzaklık enerji seviyelerini gösteriyor. N harfiyle gösteriyor. 1, 2, 3, 4, 5 gibi sayılarla gösteriyor. Kabuk numaralarını da harflerle gösteriyoruz. K, L, M, N, O gibi. Bu sayı ne kadar büyükse orbitalde elektronun çekirdeğe uzaklığı da o kadar da büyüktür diyoruz. Birinci tipimiz bu. Ah, rüzgar çıktı. İkisi açısal momentum ya da diğer ismiyle yan kuantum sayısı L harfiyle gösteriliyor. Elektronların bulut şekli ve enerji seviyelerini ayırma da nasıl olacağını belirlemek üzere kullanılıyor bu orbitaller. Benim bu kanalım içinde orbitallerle ilgili, orbital şekilleriyle ilgili videolarım var. Onlara tekrar bakabilirsiniz. Tekrar aynı bölümleri anlatmak istemedim. O yüzden direkt bu şekilde anlatıyorum. Her enerji düzeyinde orbitalleri belirleyen L değerleri var. 0 ile N-1 arasında mesela N1 ise L 0 oluyor. L değeri bir değer alabiliyor yalnızca. Sadece bir değer alabiliyor. N eşit 2 için L'nin değeri 0 ve 1 olabilir. Yani bir soru olarak düşünürsek bunu S, P, D, F, G gibi alt tabakalar gösterilebiliyor. Örneğin N'miz yani baş kuantum sayımız 3 ise L de 2 ise yani açısal momentumumuz 2 ise orbital sayımız kaçtır? L'lere bakalım. İşte 0'da 1, 2, 3 şeklinde oluyor. 0'da S orbitali, P orbitali, D orbitali, F orbitali diye gösterebiliyoruz. Bir de üçüncü tipimiz var. Bu üçüncü tipimizde manyetik kuantum sayısını gösteriyor ML şeklinde. Bu manyetik kuantum sayısı orbitalin uzaydaki yönlendirmesiyle şekilleniyor. L-1, L-1, işte L0 pozitif kısmı da bu şekilde adlandırılıyor. Mesela bunu da bir soruyla görelim. N eşit 2'ye karşılık gelen orbital ve toplam elektron sayısını bulmaya çalışırım. N eşit 2 ise buna karşılık gelen orbitaller ne olur? 0 olur, 1 olur. 0'daki S orbitali bir tane, P orbitali 3 tane. O zaman 4 tane gibi düşünüyoruz ama 2n kare diye bir formülümüz vardı ortaokuldan beri gördüğümüz. 2s2, 2p2'den düşünürsek burada p orbitallerini 8 tane vardır. 2 çarpı 2'nin karesi 4, 4 kere 2 8 gibi de düşünebiliriz. Buradan elektron sayısı direkt 8 olarak bulunuyor. Dördüncü kuantum sayımız spin kuantum sayısı MS şeklinde. Bunu dönerli göstermiştim. Artı 1 bölü 2 eksi 1 bölü 2. Elektromagnetik Kurama göre dönen yüklü bir tanecik manyetik alan oluşturuyor. Bu da elektronun mıknatıs gibi durmasını, davranmasına sebep oluyor. Yani yarısı bundan, yarısı bundan gibi düşün. Artı 1 bölü 2, eksi 1 bölü 2. Örnek olarak da M eşit, N eşit 3 ise, M sayısı 1 bölü 2 ise maksimum ne kadar elektronu vardır? Enerji seviyeleri n kare orbital 2n kare elektron sayısını veriyordu. 3'ün karesi 9, 9 çarpı 2 18 elektron var. Yani bu 18 elektronun 9 tanesi artı 1 bölü 2, kalan 9 tanesi de eksi 1 bölü 2 şeklinde görebiliyoruz. Herkese çok güzel bir pazar diliyorum.